Murat, ne oldu ya? Nasıl geldiğimi bilemedim. Kerem nerede?
İçeride içeride. Ya Nesli kusura bakma. Zafer Hoca ile çok fena kapıştılar. Hoca çekti gitti. Biz de Kerem'i sakinleştiremeyince.
Niye ama neden kavga ettiler durup dururken?
Kerem anlatır sana.
İçeride mi?
Ha?
Kerem?
Nesli.
Vallahi bana hiç sorma, ben arkadaş kurbanıyım, ona sor.
Biliyorum. Eşofmandan daha yakışıklıyım. Ama durumun ciddiyeti bunu gerektirdi.
Kerem, ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Hani sahilde demiştin ya bana, evlilik teklifini böyle kuru kuruya geçiştiremezsin diye.
Ben şaka yapmıştım ama.
Ama evlilik ciddi bir müessese Nesli Hanım. Öyle şakaya gelmez. Biz şimdi böyle bütün buraları havai fişekle donatacaktık ama Zafer Hoca'yı biliyorsun. Şimdi karşımıza almayalım değil mi?
Ya Kerem.
Bu yüzük babamın anneme evlenme teklif ederken aldığı yüzük. Babam bu yüzüğü alabilmek için tam 3 ay boyunca gündüzleri ringe çıkıp geceleri de taksicilik yapmış. Alnımın teri, gözümün feri derdi hep bunun için. Sonra annem bizi bırakıp giderken bu yüzüğü masaya bırakmıştı. Ben de aldım sakladım çocuk aklımı. Senin için saklamışım.
Değil biliyor musun? Dünyadaki hiçbir şey senden daha güzel değil. Ben seni çok seviyorum Nesli.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
<laughs> Evet.
Buyurun Nesli Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Müziği alalım abi.
Müzik de mi var?
Evet. Ne sandınız?